Sana gelip dokunacağım sana.
Şş, rahat dur ya, dur çekim yap. Osman Allah'ını seviyorsan git. Şakası yok oğlum bu işin. Tamam lan, setin dışındayız işte bak. Set var. Osman ne güzel çalışıyor maşallah, şuraya bak. Osman yanındaki kim acaba ya?
Hocam hiç işini söylemediler.
Evet, Allah hepsini nazardan korusun. Bu sabahın ikinci antrenmanı. Şöyle hafif iki adım içeri girelim.
Ata hocam yaklaşmıyorsunuz mu? Hocam gelir misin ya? Niye böyle uzun?
Fatih yeter. Sizler için gelmem evlat. Sıkıntı olur. Evet, Greco-Romen Güreş A Milli Takım Kampı. Sarıyer, Mersinli Ahmet. Evet, Greco-Romen Güreş'in bana göre burası ibadethanesi. Biraz daha ileri gidelim şöyle. Evet.
Al kardeşim, bak kardeşim gibi oynuyorsunuz bak.
Şöyle. Evet. Yavaş yüzle. Merhaba.
Zıpla, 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 zıpla. Furkan ellere seni. Hadi, hadi Osman hadi.
9 Haziran 2020 sabah 7.30'da yürüyüş yaptılar. Şimdi de 11 antrenmanı. Fizik, kondisyon. Oo Burhan merhaba.
Burhan gene mi onları aldın sen?
Fatih zayıflamışsın ya. Merhaba. Yok yok zayıflamışsın. Süleyman rahat dur lan. Salih hocam esmerlemiş. Vücudun esmer duruyor. Vücudunuz.
En çok Arap yandı ya.
Arap zaten sorma.
Yat aşağı, yat aşağı. Yat aşağı.
Süleyman ne haber? Bugünlük de bu kadar. Akşam 5'te görüşmek üzere.